Merhaba sevgili koçlar, iki bin yirmi iki Temmuz ayında birlikteyiz. Bu ay sakin bir ay olacak. Çok zorlu bir ay olacağını düşünmüyorum. O yüzden içim rahat. Tabii ki her ay mutlaka <laughs> dünyanın bir yerinde bir şeyler olacaklar ama hani böyle çok da karışık kuruşuk bir ay olacağını düşünmüyorum. Biraz, özellikle sizin için zaten en zorlu süreç ayın başı olacak. Ayın ilk haftası biraz zorlu geçecek. Neden? Mars Koç burcunda, sizin burcunuzda Mars ve Plüto ile çok zorlu bir açı yapacak. Plüto ve Plüto ve Mars ikisi de kavgayı, savaşı anlatan iki gezegen olduğu için bunların birbirleriyle yaptığı zorlu açı sizin için bir mücadele, bir risk, bir kriz anlamına geliyor. Hangi alanlarda diye bakarsak bir kere iş hayatınız ve sosyal statünüzde diyebilirim. Ayın biri, ikisi, e, ayın beşine kadar gerçekten bu anlamda çok zorlanacağınızı söyleyebilirim. Hatta ayın birinde Ay da Plüto'ya karşı olacağı için çok stresli bir gün yaşamış olabilirsiniz. Bu ay onun haricinde Güneş sizin yuvayı anlatan alanınızda biraz Mars'la ayın ilk haftası gene sıkıntılı bir konumda olsa da e, olduğu yerde kendini rahat, konforlu, güvende hissettiği bir e, yerde e, olacak. Siz de kendinizi öyle hissedeceksiniz. Kardeşleriniz, akrabalarınız, yakınlarınız, komşularınızla iletişiminizin çok olduğu, onlarla keyifli zamanlar geçirdiğiniz, aynı zamanda çalışan e, koç burçlarının yeni projeler ve veya olan projelerde yoğun bir şekilde çalıştıklarını, iletişimlerinin arttığını söyleyebilirim. E, kendinizi çok rahat ifade edebileceksiniz. Özellikle çalışma hayatında. Ama tabii dediğim gibi ilk hafta biraz gerçekten zorlu. Çünkü burada bir üstle bir mücadele, bir kriz de söz konusu olabilir. Üstte bir yöneticiyle. Şimdi tüm bunlara rağmen yine Jüpiter sizi koruyan bir durumda. Çünkü sizin burcunuzda, bu da demektir ki sizi koruyor demektir e, Jüpiter. E, ve bu sizin e, her ne olursa olsun süreci korunarak geçirdiğinizi e, anlatıyor.
Bu da yine güzel bir süreç olacaktır. Ayın beşine geldiğimizde iki tane gezegen yer değiştiriyor. Bir Mars Boğa burcuna geçerek para alanınıza gelecek. Ve bu da şu demek, para alanınıza geldiği andan itibaren para harcamaya başlayacaksınız. Ama bu aynı zamanda parayı kazanma hırsı da verir sevgili koçlar. Dolayısıyla parayı kazanma hırsınızla beraber dediğim gibi parayı harcama hırsınız da olacak. Yine aynı gün Merkür de Yengeç burcuna geçecek. Bu da ne demektir? Merkür'ün Yengeç burcuna geçiyor olması ne demektir? Diyor ki Merkür Yengeç'te e, biraz yuvayla ilgileniyorum, dikkatimi yuvama veriyorum. Belki bu bir tatil süreci olabilir ama burada ailenizle birlikte iletişiminizin yoğun e, olduğu alanın e, aile konuları olduğunu söyleyebilirim sevgili e, koçlar. Şimdi gelelim ayın on üçünde. Ayın on üçünde bir dolunayımız var bize. Hemen bakalım nerede oluyor bu dolunay? Evet, ayın on üçündeki dolunay e, bu Oğlak Burcu'nun yirmi bir derecesinde oluyor. Yani şurada yirmi bir, pardon, şurada oluyor. Güneşle karşılıklı demek. Burası sizin iş ve kariyer alanınızın denge noktası olduğu için demek ki bu dolunayda siz iş hayatınızla ve sosyal statünüzle ilgili olarak bir e, denge kurma arayışı içerisinde olacaksınız. Burada ana sıkıntınız maddi konularınız olacaktır. Maddi konularınızda hem gelir artışınız olmakla beraber geçen yıldan beri süregelen Satürn-Uranüs e, kavgası da sizin bu alanlarda hala bir mücadelenizin olduğu ve beklenmedik krizleri yönetmeye hazır olduğunuzu e, söylüyor. Ve ayın on sekizine geldiğimizde ise Venüs Yengeç Burcu'na e, girecek. İşte burada henüz yani on sekiz Temmuz e, civarı tatile gitmemiş olanlar varsa daha önceden buralarda tatile gidebilirler. Aileleriyle keyifli bir konuma geçebilirler. Sevdiklerini evlerinde ağırlama, aileyle beraber kutlama yapma durumunda kalabilirler. Durumda kalabilirler derken zormuş, zor gibiymiş, konuşmak istemedim. Biraz vurgu öyle oldu ama Evet, gelelim ayın yirmisine bu sefer. Bu sefer Merkür Aslan Burcu'na doğru hareket edecek sevgili e, koçlar. Ve Aslan'a girdiği anda işte o zaman şu aile ortamından çıkıp biraz gerçekten kükremeye başlayacaksınız. Kendinizi göstermeye çalışacaksınız. Söylemlerinizle etrafınızı etkilemeye çalışacaksınız. Sizin için gerçekte çok farklı bir süreç olduğunu söyleyebilirim. O ev ortamından çıktınız, daha sosyalleştiğiniz, eğlencelere gittiğiniz, belki de kiminizin çocuklarınızla ilgilendiğiniz bir süreç başlıyor e, diyebilirim. Ayın yirmi sekizine geldiğimizde sevgili koçlar, ayın yirmi sekizinde ise e, bir yeni ay var. Aslan Burcu'nda olan bir yeni ay, beş derece. Çok güzel bir yeni ay sizin için. Gerçekten burada kimi koç, bekar koç, bir ilişki arayışı olanlar için bir tanışma, bir birliktelik, bir eğlence çok güzel bir şey. Çocuklarıyla ilgili, e, çocukları olanlar için okullarıyla ilgili ve onların hayatlarıyla ilgili yeni kararlar alma, güzel kararlar verme e, süreci. Aynı zamanda sizin için çok eğlenceli de bir süreç. Neden derseniz Jüpiter burada Koç'tan çok güzel bir enerji verecek bu yeni aya. Bu da sizi gerçekten böyle eğlenen, keyif alan, üreten, hele ki böyle hobisi olan, spor yapan, sanatla uğraşan kişiler için gerçekten çok güzel, kendilerini iyi ifade edebildikleri bir e, zaman e, olacak diyebilirim. Şimdi ayın yirmi sekizi, yani ayın sonuna geldiğimizde bir açı var arkadaşlar. Bu Uranüs'ün Uranüs'ün e, Kuzey Ay düğümüyle yaptığı birliktelik. Bakın ayın yirmi sekizinde Uranüs ve Kuzey Ay düğümü para evinizde ve Merkür'ünüzle de biraz zıt bir açı yapıyor. Bu bir beklenilmeyen bir para kaybı veya parayla ilgili beklenilmeyen bir sıkıntıyı, ama bu sıkıntının sizin hayatınızda e, ya önceden de olduğunu ama sizin bunu görmezden geldiğinizi ama artık görmek zorunda olacağınızı ve bunu çözmeniz gerektiğini anlatan bir para sıkıntısı ve Mars da buraya eşlik ediyor. Çok yakın. Bu hatta on dokuz Temmuz, otuz bir Temmuz, hatta Ağustos'a da sirayet eder de ilk haftalarına, ilk haftasına.
Mars da buraya yaklaştığı için gerçekten e, para konusu sizin için ciddi bir challenge olacak. O yüzden maddi konularda e, çok dikkat etmeniz, özellikle bugünlerde risk almamanız gerektiğini söylemek isterim. Her ne kadar Jüpiter burada yeni ayı güzel desteklese de, burada beklenilmeyen ve daha önceden çözümlenmemiş ama çözümlenmesi gereken maddi sıkıntılar konusu gününüze gelecek ve ayı sizin biraz zorlu bir şekilde kapamanıza sebep olacak. Çünkü aynı zamanda da Venüs çok mutlu olduğu yuvasında Şiron'la zorlu bir açı içerisinde diyor ki kusura bakma diyor, ben evet rahat bir yerdeyim ama beni de iyileştirmen gerekiyor diyor sevgili e, koçlar. Bu ayın sizler için de sevgi ve mutluluk getirmesini isterim sevgili.